Paris Saint-Germain kariyerine başlıyorum. Lig 1, bütün ligler olacak tabii ki de. Skorları canlı canlı göreceğiz. Devam. Devam. Devam diyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Bölümün oyun açmasını bekliyoruz ve işte kadromuz arkadaşlar. Kolo Muani, böyle güzel 22 milyon bütçeli. 22 milyon bütçe mi? Dalga geçiyorsun. Ethan Mbappe, Asensio Mbappe, Takavı Yazık, Lee Kang-in, Rico Beraldo Ramos. Arkadaşlar ilk maç Clermont Fremont. Müthiş.
O evde cumartesi bunu verdi, gel sen de bak seni de görsün kadın. Beni zorlama anne dedim. Beni görse ne var?
Mbappe.
Yeter ki yok bak diyor. Olsun dedim, olmasın dedim. Ben gündüz havayı falan. Ondan sonra hatta utanmazlar.
2-1 öndeyiz be ilk maç.
O evde ne olur anne dedim, ablana anne dedim ben ablama zaten bir şey demem dedim. Ben ablamla konuşmuyorum bu konuda dedim. Emine dedim hiç demem dedim. O kızı dedim başıma mı alsın falan.
İlk maç 2-1 kazandık. Diğer liglerin skorları da böyle gözüküyor arkadaşlar.
5 gün dedim de erkekliğe girip kalmak. O evde ne yapacağınızı ablam benim diyor. Bunları iyi insan kadroya. Sen dedim iyi insanlar bir şekilde kadın ye için oturun diyor.
Monaco. Monaco yeneceğiz bir arkadaşlar. Vitinha be. Vitinha. Dembele.
Kahve yapmışlar. Babam anne kahve yapmış. Babam içeri
2-0 öndeliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Paris Saint-Germain karşısında Ben Yedder attı. Buna maç dönmez herhalde. Dönmez inşallah.
Kuru üzüm gitmiş baba dedi. Bizde o kadar keyif yok dedi.
2-1 kazandık arkadaşlar. Mbappe bir gol attı. Mbappe hiç yorulmuyor aslan. Genel olarak böyle arkadaşlar.
Çünkü babam da anne şey diyor, kızım diyor artık.
İkinci maç Coupe de France'da oynuyoruz. Ha burada bir maç oldu. Saint Sebastian karşısında 1-0 önde gözüküyor. Yani bizi ilgilendiren maç var mı? Lille Lille Ajax maçı. Yumuşak oynayın, çıkmıyor. Kaybetmek istemiyoruz.
Mesela çıldırıyor kızdan dolayı.
Arkadaşlar 1-0 öndeliğimiz devam ediyor. Devam etmeye de devam edecek.
Mbappe tabii ki kullanacak topu. Kylian Mbappe. Atar o, atar o. Sen bu pozisyonlar için yaratılmışsın oğlum. Arıza, kütüp.
Vallahi öyle ona da üzülüyorum.
En azından maçı kazandık. İşte diğer liglerin maçları.
Bayılmış telefonu tutmadı kız. Bağırıyor.
Mbappe verimsizsin.
Ama biz başı da arıyor falan. Her neyse. Ondan sonra diyorlar. Ondan sonra işte Oya diyor, öyle olacak diyor. Seda da gelecekmiş diyor. Vallahi anne Oya gelmedi. Bak ulan dedim. Seda dedi ki Oya abla cumartesi gelecek.
İşte Gras'ta Rennes karşı maçımız var. Bakalım maçı kaç kaç kazanacağız. Kim attı? Kim attı? Kim attı? Kolo Muani. Muani. Mbappe biraz da ileride oynayacak.
Çekemeden çıkar ya. Zaten
Biraz ağır oynayalım. Dur değişiklik yapalım. Defans Mbappe. Oyna.
Vallahi bilmiyorum anne dedim. Kısmet bakacağım duruma göre dedim. Nasıl geleceğimi. O ben Murat'ı çok düşünüyorum. Yoksa ben cuma şeyden mi gelirim ama dedi. İşte dedi Oya dedi. O cuma şey yapar dedi. Sonra Murat gitsin cumartesiden dedi. Erkenden dedi. Orhan Gaz'dan dedi.
Arkadaş ikinci yarı.
Dedim Murat'a sen dedim bir arabanı al git dedim. Bir arabasız git dedim Orhan Gaz'dan.
Arkadaşlar 1-0 öndeyiz Paris. Hayır hayır hayır, beraber kalamayız.
Ben dedim ya. O bu kalabalıkta pazar günü. Babam dedi.
Mbappe attı golü, Mbappe.
En çok
Berabere kaldık arkadaşlar.
Seda
Ve işte bunlar da diğer liglerin maçları gösteriyorum size.
Ne demek üşengeç? Eşek gibi gelecek. Tamam bağırıp çağır ama eşek bile gelir. O araba süsleyeyim alındı.
Kolo Muani.
Süsleyeyim alındı oğlum.
Mbappe.
Hayır evde durması sorun.
Kolo Muani.
Eve götür istiyorum ben onu. He? Ben dedim ki git dedim. Sen de git dedim. Pazar günü gel ya arabanla dedim ya arabayı bırak yerini.
3-0 öndeyiz işte. 3-1 oldu.
Bakarız bakarız bakarız. En mantıklı öyle bence.
3-1 öndeyiz arkadaşlar. 3-2 oldu lan.
Ders sonucu.
4-2 be, kim attı?
Kıyafetleriyle olacak. Dersleri ödevleri falan hepsi yapmak yani ben hazırlamam. Kahvaltıdan sonra ya da öğlen yapılır hazırlanır.
4-2 arkadaşlar maçı kalıştı. Diğer liglerin maçları.
Bak kahve bile yapıyorlar. Sen ne diyorsun?
İlk gol bir asist Mbappe. Muani takımın yıldızı Mbappe daha çok oy oynuyor. Çözersin takım ısları.
Yemekler olunca sorun değil.
Vitinha, Vitinha.
Bir ben
Umtiti. Marquinhos ne yaptın?
bende o kadar keyif yok be. Çerez sen mi götürdün?
Hernandez yorulmuş.
Hatta şey kahve, anne dedim sana kahve aldım 70 lira bir kahve çekmiş. İnan ki dolaba koydum. Dolaba koymadım buzdolabı nemlendir dedi adam dün. Mutfak dolabına koydum.
Mbappe kendine ne olduğunu anlasın.
Kahve
Gonçalo Ramos gir oyna lan.
Abla.
Vitinha gol atamadığımız kırmızı kart gördü.
Yarın aldım. Baklava yedim, çıldırdık yedim şey yapalım dedim.
İşte arkadaşlar 2-1 önderliğimiz sürüyor.
Dün ablam işte dürümlerini yapardık.
Sürmeye de devam ediyor.
Ya da yaptılar buz kaldı. Yani.
Ve maç. Yusuf Yazıcı'dan gol mü yedik?
Ne oldu kız dedim. Davetli Cuma'ya ne olmuş galiba ama yenge
2-2 bitti.
İllegal bir şey değil. Sen de gidip satın alımını gerçekleştirebilirsin. Madonna, Seda abla ve ben mi? Pepsi.
Ay geç. İşte kaçıncıyız ona bir bakalım.
Cuma diyoruz.
İşte diğer liglerin maçlar.
Perşembe
İşte altıncıyız.
Cumartesi günü işte ayın 9'u 10'u oluyor. 9'u oluyor. Yarın açılış var. Tütün diyor. Oya diyor ablanız. Cumartesi ablanız
De altıncıyız.
Emre'yle konuşmuş. Ablam da dedi diyor. Ayarlamış Emre'si.
Çin'e kırmızı kart görmüş.
Eve gelmiş yok anne. Emzirdi Dilanlar gelmiş. Evde pastel aldım doğum günü için. Hem de karpuzdan almışlar. Bir gelini aldım işte dediler sana aldım.
Abi.
Götürüyor diye. Pasteli gelmişler dün akşam.
Dembele.
Hazır olsun. O cumartesi ayın 9'u.
Ney? He, ağrı aldı. Yumuşak yumuşak oynuyor. Mbappe verim.
Olabilir. Benim için sorun değil. Seda istemiyor. Ben çocuklar. Seda dedim.
Mbappe bir gol at lan.
Annem de diyor ki.
Bir gol at.
Annem dedi öyle dedi. Sen al sen alma dedi para topluyorum. Yok anne zaten Seda alacaktım doğum günü yapacak dedi. Şimdi ben de almadım.
Üst üste maç kaybettik ya.
Ne?
Arkadaşlar üst üste maç kaybettik. Mbappe verimsiz.
Yok yok o dedi.
Mbappe. Sana sesleniyorum. Kli.
Annem dedi ki öyle dedi. Ne dedi? Şey dedi. Bu hafta zaten olmuyor.
Mbappe Hakimi.
Gidiyor. Bak dedim benim gezmemi katma dedim. Sen ayağın alçılı dedim. Ay doğru kız dedim benim ayağım da alçılı dedim. Haftaya cumartesi gelebilirsiniz dedim.
2-0.
Ben haftaya cumartesi
3. Kim attı golleri?
var cumartesi gitmem.
Dembele.
Var pazarda gezme var ya benim yavrum dedim. Mesela.
Devam.
Sonra dedi ki anne, babama dedi ki annem babama dedi ki anne dedi, ben gidebilir miyim oraya bu ayakla dedi. Olmaz dedi babam. Bak dedi ben karışmam dedi. O sordu da ben anlattım. 10 bin yeni basamak var sonuçta dedi. 8, 10, 8, 10, 16 2 de 10 aşağıda 18 basamak çıkacağım dedi. Babam dedi olmaz kızım dedi. Baba dedi ben zorlamıyorum zaten bak yanlış anlama dedim. O sanıyor ki ben zorluyorum. Üzülme kızım dedi. Üzüleceğim baba dedim ben zorlamıyorum dedim. Ayak çıktıktan sonra geleyim bu dedim. Daha rahat edeceğim dedi anne. Tamam dedim. Benim için sorun değil dedim.
Arkadaşlar işte 4-0 altıncıyız.
Seda demiş erken gel yavrum dedim. Ablamla demiş gideriz demiş. Öğleden sonra otur demiş. Babamla ben teravihe gideriz. Her sonra Evine gider demiş karardan sonra demiş. Seda dedim erken bayağı dedim Osman 4'te çıkıyor diyor. Gitmesin o gün işe dedim. Osman demiş bundan sonra beni zorlama. Ben her pazar çalışan 1,5 milyar kaybediyorum diyormuş. Sen o gün 2'de gelsin dedim. Bir sen çık. Ver Osman gel yapma. Seda dedim senin için olmaz dedim. Bayramdan sonra olmuyor dedim. O da hemen oturup kalma. Gel oturup.
Gonçalo Ramos.
Vallahi. Yok yok tamam.
Kolo Muani.
Planı kalıyor bak dedi. Bayramdan sonra öbür gün de var benim zaten dedi. O yüzden gerek yok. Ne oldu?
0 öndeyiz arkadaşlar.
Önderliğimiz tüm gaz Nice'a karşı nice.
Nice. Nice, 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 nice. Nice.
İşte buradan değerlikleri maçları.
Üf, Başakşehir Fenerbahçe.
Değişik sen biliyordun.
Güvenimiz full. De beşinciyiz.
Vallahi dedim size erken gelin. 4'te burada olurum. Ya da gel erkenden.
Ağır değil, yumuşak ya. Yumuşak Mbappe forvet verin.
Ablamlar da daha iyi. Ablam erken gelir. Erdem çalışmıyor. Gelsin pilavı yapar. Annem annem uğraşmasın. Daha iyi benim için fark etmez.
Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Bak bu
Özel sevincini yapacak mı?
rahat yeter. Yeter artık.
Mbappe ne yapıyorsun?
Aynı ablam gibi.
Bu Mbappe tam çöp.
Onu.
Ramos'u oynanan.
O gün de Mustafa izin alıversin. Bir ay değil ki daha bizim bu ayın bugün kaçı? Onu, bugün ayın kaçı?
Kim oynar? Kim?
Bak o gün
Ağır oynayalım.
Ay, ay dedim bu ay benim var ya bize engel.
Gol atabiliriz belki. Diego.
Vallahi beni engelledi zannederim.
İşte değerlikleri maçları da böyle görüyorsunuz. Hop. Hop işte maçlar. Dur anladı.
Ana, rahat çıkartmıyor.
Reddet.
Vallahi karışmam artık yani. Ben.
Efsane bir paketi kullanalım. Takımımızı daha da güçlendirelim.
Yani ne yapalım artık?
Biz dolu. Bir tane direkt gereksizden
Yani.
sat bu adamı. 9 satır.
Ay, onun da benim şeyim var dedim. Randevum.
Sattık. Sözlükten bir takıma sattık. Tabii ki sen paketini kullan.
Her sene oluyormuş ya, millet çocuk hastası oluyor.
Dokun dedik.
Samuel Eto'o ileri güçlendirir.
Allah izin verirse tabii bir şey çıkarmazsa anamın şeyi. Ramazan bile bu gece de Ramazan.
Nerede çocuk?
Hiç insan gör bak o şey.
Ve bu maç de Eto'o neredesin lan? Eto'o, Mbappe kullanma ikisine güveniyoruz. Ben o kadar fazla güvenmiyorum ama diğer takıma güveniyoruz.
6, 8, 16, 17, 18.
İşte arkadaşlar 0-0 ya. Hayır ya kardeşim. Kadar rakam istemiyorum ya. Takım cillop gibi ve Mbappe. Meli. 1-0 üstünlük devam. 1-0 üstünlük devam ediyor arkadaşlar. Ve maç bizde mi? Asensio attı, maç bizde.
Eda öyle bir şey oldu Murat mesela izin alıyor bir iki saat.
Beşinciyiz.
Mesela laboratuvarı yapıyor. 3 saat erken çıkıyor.
Ugarte. Ugarte. Gelme gel. Yorulmuş musunuz? Mukoyla oynarsa tabii kaybederiz. Marquinhos oynayacak. Oğlum aslında Lee Kangin niye oynuyor ya?
Eda teyzem
Bir. Kolo Muani Ugarte. 3-1. Eto'o. Ugarte 5-5 dedik rakip.
Kediniz bir denge ustası. Purina One Bifensis de öyle. Purina One Bifensis iyi ve kötü bakterileri dengeleyerek kedinizin bağırsak mikrobiyomunu korumaya
İşte reklamlar. Başlarım senin. İşte arkadaşlar bunlara diğer maçlar görüyorsunuz. Ligde kaçıncıyız bu arada? Birden ligde dördüncüyüz.
Tamam bayramdan sonra dedi. Anne bayramdan sonra.
Çeyrek finaldeyiz. Fransa Kupası bizim olacak mı Rennes'e karşı? Eto'o, Eto'o. 2-0 Mbappe ve Eto'o. Çeyrek final.
Gram altın ne kadar oldu biliyorsun değil mi?
Mbappe ve Eto'o sayesinde 2-0 üstünüz.
Bir de biraz
İşte diğer
Üstünüz devam ediyor. Mbappe 5 gol, Coman 6 gol, Ramos 1 gol. Eto'o 2 gol, Dembele. İşte böyle verimler. Marquinhos oyna.
Kolo Muani. Samuel Eto'o.
Monaco lider değil mi? Onlar ilk beraber kaldı. Biz kazandık. Onlar diğer liglerin maçları. Merak edenler için gösteriyorum.
Ve ligde üçüncüyüz.
Bir arayalım bakalım şu kızı arıyor mu? Bizim de arkadaş çağırdı oraya gidiyor.
Ne oldu? Allah. Kurzawa oynar mısın kardeş?
Lee Kang-in.
Selamünaleyküm.
Hadi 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 takım hadi.
O kızı geberteceğim, o kız yüzüme kapadı değil mi o kız?
Lee Kang-in'le.
Arkadaşlar bu adam değişik bir adam. Çok adamları hep ben böyle diyeceğim arkadaşlar.
Kolo Muani.
Geberteceğim o kızı.
İşte diğer maçlar. Diğer maçlar.
Aile çıkmış.
O hocanın bize güveni memnun ve ligde ikinciyiz.
O güveni devam ettireceğiz. İşte.
İlk yarı 0-0 bitti ikinci yarıdan. Ama bu ne? Bu lan oğlum hadi PSG ya. Hadi ya, hadi. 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 Hadi lan. Vitinha. Aldık mı? Screen yapacağın işe.
Öyle olmaz diyor. Gene de öyle para verir diyor. Zaten öyle dedi benim annem
1-1 kaldık. Lideriz. Averajla lideriz. Averajla lideriz. Averajla lideriz arkadaşlar.
Kalıyor.
Nantes. Averaj lideriz arkadaşlar, averajla. Kimdi? Lider kim? Skriniar yorulmuşsun da kendi kalene gol attın. Dinlen kardeşim sen. Lider ama Lyon'du. Lyon önde, biz berabere kaldık. Eto attı.
O altları giydim üşürüm diyor. Omzu açıklara.
Gol yemeyelim yeter. Gol yemeyelim yeter. Lider biziz. Sanki lider biziz, evet biziz. Zaten liderdik. Bakalım. Lider biziz be.
Vereceğim. Vereceğim sana diyor. Görüşemezsen diyor. Telefon kapandı.
Mbappe biraz da ileride oyna kardeşim.
Alacağım artık diyor.
Saint-Étienne'e karşı yarı finaldeyiz. Derken yarı finalde elenmeyelim. Biraz sakin oynayalım ya. Ugarte sakin oynar. 2-1 önderliğimiz sürüyor. Kolo Muani. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o ne yaptın?
Cuma annem dedi diyor Seda
Offside attı ve bundan sonra maç bizim herhalde Turgaran.
Kediniz bir denge ustası. Purina One Bifensis de öyle.
Hay.
Purina One Bifensis iyi ve kötü bakterileri dengeleyerek kedinizin
İşte arkadaşlar Kolo Muani, Mbappe, Dembele gibi isimler coşuyor. Kanin 84'e 70.
Osman gelecek amca.
Mbappe, Mbappe.
Kaybetmeyin şu maçı hadi. Le Havre haç kim ya? Bu takım kim ya? Öf.
Lee Kangin, Lee Kangin. Lee Kangin ile. İşte
Attı adam.
bitti. Kazandık bu maçı da.
3 31 2 puan lideriz. Kurzuva şampiyonu.
Diğer maç. Ugarte. Ya hadi lan hadi. Lee Kangin. Vitinha. Vitinha.
Oyuncular olmasa oynasın yorul.
Mbappe.
Lyon da almış. Lyon yapmış lan. Lyon'u göremiyoruz.
Kaybetmiş adamlar. 36 31 puan. 36 puan liderini bitiriyor. Bakalım gol krallığına bakalım.
Lee Kangin. Oğlum, gol kralında Kolo Muani var. Tini var. Bir de biraz Mbappe var.
Diğer maç Lorient.
Lyon 1-0 önde. Biz de 0-0. Kim Mbappe yapacağın işe ben seni ya. Kim Mbappe neredesin? Tam tersi atacaktın golü Kim Mbappe'cim. Ama hadi bir gol.
Oy, kötü sandık, kötü.
Üstünüzdeki anam geri geçiyor Seda. Ben çok geç kaldım.
O benimkisi 33. İşte arkadaşlar diğer maçlarda böyle. Görüyorsunuz.
Skriniar yorulmuş. Kim alsak?
Şimdi dedi Ensar'ın şeyi çıktı dedi. Cumartesi günü saat 4'te ben 3'te dönmem lazım 2'de dedi. Basketi çıktı dedi. Önemli maçı dedi. Ama dedim sen ne böyle yapıyorsun oğlum dedim. Belki sen de cumartesi kalırsın diye düşünüyordum ben de. Ben sana bir şey demedim dedi. Tamam demedim ama dedim. Bir rahatlık var geç dönersin dedim. İptal şeyleri var dedim. O benim
Direkt Mbappe atamazsın artık. Yuh. Direkt penaltı.
Kazandık ve değerlendirebiliyor muyuz?
Yok ya ona da kızıyorum. Sen
Sonunda.
beni bıraktırıyor. Şimdi belki ben bana cumartesi ben dönerim diyecektim belki. Hani gitme diye falan. Git döneriz. Gel sıra. Hayır cumartesi erkenden gidiyormuş bir de. Maçı varmış da 4'te önemli maçmış da büyük. O yüzden gitmem. Sen Eda Osman gelip alacak. Osman gelip alır. Manyak. Ama dedim Eda'nın
Eto.
basket herkesin çocuğu var dedim. Eda'nın da bebeği var anaokulunda dedim.
Şimdi attı. Herhalde vermeyiz.
Yok ezberi var. Yok basketi var. Yok osu var.
Vermedik bile. 3-1 tamam.
Tersi kazandık.
Ben dönmem lazım dedim. Bir şeyde fedakarlık yap dedim. Gitme dedim. Gitmesi lazım insanın dedim. Büyük maç diyor.
39-35.
Mesela 4'te maçı varmış 12'de gider gene. Yani. Yok kızım yok. Ben ona kızdım. Vallahi kızdım. Canım sıkıldı şu an. Neyse. Yapma Miray yapma ayaklarını. Yok her şey
Koloman iyi oynasam biraz dinlenmen lazım.
Yok maçı var. Sanki şey
Final. Şampiyonluk maçı arkadaşlar. Lyon'la karşı. Adamlar ligde ikinci.
mesela dedi. Gelir gelmez dedi koyacağım çantalarını eve dedim. Öyle bir şey olursa dedim. Valla pazar günü Osman için erkenden dedim.
Mbappe adamın dibisin.
Oluyor dedim.
Kalete kar. Kalete balete.
Umurumda bile olmaz. Bak Mustafa'dan
We are the champion. Mbappe çaktı. Ve bu kupayı alıyoruz arkadaşlar.
yok yani. Öyle her şey.
Süper Kupa şampiyonuyuz. Şampiyon Paris Saint-Germain. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar.
Hocam serisi devamısı gelsin. Like abone olmayı unutmayın.